Herkese selamun aleyküm. Maşallah maşallah. iki kilo olan çilim biraz kilo almış. iki üç yüze yaklaşmış. iki üç yüz elli diyelim buna. Tabi verecek abi, yatalak horoz. Şöyle bugün yine bir kısa video paylaşalım. Dün e, ki videonun peşine video atacağım demiştim. Sonra vazgeçtim. İstediğim gibi olmamış. Şimdi dost size konuşur, düşman arkadan konuşur. Tıraş olmadık. Hanzo gibi kamera karşısına çıkmak istemediğimden dolayı şimdi bugün böyle bir video çekelim. Şimdi tıraş olacağız. üç beş gün içinde, üç gün içinde bir video daha paylaşacağım. Bu videoyu hem onun başı diye artık mı söylersiniz, ne anlarsınız bilmiyorum. Neyse. Şöyle öğlen çilimin kızından çıkmayı bayağı adam oldu, horoz oldu. Tutuyor artık horozlara, tutmayan horoz. Maşallah maşallah. Tabii bunlar abi yatalak horoz. Geçen sene bu zamanlar gecede çalışıyordum. Gündüz salıp rahatça gezdiriyordum. Şimdi bunlar haftada bir ancak yarım saat geziyorlar. Olmuyor. Biraz kilo alışları var ama tabii idmana başladık mı kilo vereceğiz. Onda sıkıntı yok. Biz bunun ne kadar vermesi <laughs> vermesi gerektiğini de biliriz. O kadar da kilo verdiririz. Ne kadar alması gerekeni de biliriz. Sıkıntımız yok. Neyse. Şimdi bir dahaki videoda ırkların eşlemesinden bahsedeceğim. Bak iyi dinleyin. Kapınızda ırklar varsa saklayın. Hiç ummadığınız iki ırkın birleşmesinden neler çıkacağından bahsedeceğim. Bu videoda onun başı olmuş olsun. Hem dünkü videonun sözünü tutmuş olalım. O videoyu ya tıraş olmadığım için biraz sakallarımız uzun, saçımız uzun. O yüzden dolayı vazgeçtim. Bir de tam olarak bazı bilgileri atlamışız. Şimdi ben hayat prensibimde şu vardır. Anlatıyorsan bir bilgiden eksiksiz anlatman gerekir. Yani yeri gelecek kelimesini bile unutmayacaksın. Cümlesini bile unutmayacaksın. Biz öyle öğrendik. Neyse. Şöyle bununla başladım. Bir iki horoz daha çıkar gösteririm. Hem böyle konuşuruz. Ama bir dahaki videoyu iyi dinleyin. Elinizde ırklar varsa saklayın. Hangi ırkın hangi ırka daha uyacağını, nasıl kilo düşüreceğimizi, nasıl kilo artıracağımızı onlardan bahsedeceğim size. Ama önce hiç ummadığınız bir ırkın hangi ırkta veya ırklarla eşleşirse nasıl bir yavru alacağımızı bahsedeceğim size. Kazanç, kazancımız bol olsun abi. Bazı şimdi burada diyeceğim olmayacak. Aman aktar şöyle alay demiş gibi yorum yazıyor altta. Çok bilmişler gibi. <laughs> Geçen şey bahsettim. Şu yukarıdaki yavrudan bahsettim. Adana ırkı diye. Bir yorum, ukala alay edercesine yorum yazmışlar. Neyse. Yazsın abi. Siz eşekliğinize devam edin. Siz dinlemeyin. Biz anlatalım. Dinleyen uygulayan kazansın.
Siz devam edin abi bildiğinizde. Siz ustalarınızın yolunda devam edin. Sıkıntımız yok. Ben sizi illa dinleyin demedim. İşinize geliyorsa dinlersiniz, işinize gelmiyorsa dinlemezsiniz. Her zaman en aşağı yirmi videomda, otuz videomda belki daha fazla söyledim. Benden şüpheniz varsa beni dinlemeyeceksin. Seni yanıltırım. Seni yanlış yola sevk ederim. Doğru değil. Bu adam dürüst değil diyorsanız beni dinlemeyeceksiniz. Bu kadar basit. Ukala ukala yorum yazmanın da bir anlamı yok. Ay maşallah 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 maşallah. Bunun kardeşleri üç tane var Adana'da, bakalım hayırlısıyla. Hazırlamaya başlayacak. O da tam kurutmayınca tüyünü. Bunlar işte abi soğuklar etti. Kurumadı işte, nalet olsun. Yoksa çoktan çıkardı bunlar tüyden. Hayvan sıkınca çıkarmıyor kendini tüyden. Şimdi bu bir yerden aldığım o yerli çileri, o orijinal saf yerli malı çili göstereceğim de. Şimdi kızım sınavları var, çalışıyor. Ona bir çektiği zaman nasıl düzelttiğimi, nasıl güzel şekli şey, eşkal olduğunu göreceksiniz. Yılgın horozu kendine getirdik. Bir yirmi gün civarı oldu herhalde. Tahminen öyle tahmin ediyorum. Ama göreceksiniz bakın abiler. Şimdi ha keseceğiz onu. Ya abi iki tane var bizde ama iki tane saklayacağım. Bir üç üç yüzü. Belki bakarsın üç üç yüzü keserim. Onu saklarım, belli olmaz ama onun öz kardeşi bende topal çilim olduğu için, diğeri uzun tavuktan olduğu için belki bir ondan bir ondan saklayabilirim. Neyse. Harbi yerli mal isteyen birisi bulsaydık. Ha şimdi diyecek ben istiyorum abi. Boş ver. Lafları, lafla hikaye gemisi yürümüyor. Sözün eri olmak bambaşka bir şeydir abi. Bu kadar net konuşuyorum. Her adam olamaz abi. Söz verir ama işi aşırana kadar. Bazıları çok ayrı bir dönüyor yani. Dönek oluyor. Birisine internetten bir kefil olduk. Misal bak bir tavuk beğendik. Bunu isteyen alsın dedik. Adam satıcı sahibi satan üçkağıtçı dolandırıcının teki çıktı. Sonra herkesi hesabını engelledi. Adam A tavuğu istemiş, o B tavuğu göndermiş. Başka bir tavuk göndermiş. Ne diyelim artık da işte insan ona güvenebiliyor musun? Güvenemiyorsun. Neyse. Şunu bir durduralım, başka bir yola çıkaralım, devam edelim. Neyse bu da bir kapattık videomuzu, böyle idare edelim. Bu da tayı yavrumuz abi. Bunun da bir iki yüz gram fazla almış. Bunlar düşer abi. İdmana başladım düşürürüz, sıkıntımız yok. Maşallah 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 maşallah. Ne güzel oldu bak. Görüyorsunuz. Her şey bakınca güzel. Bu da kurutmadı bak. Kuyruğunun böyle olduğuna bakmayın. Dipleri yaşlı, ıslak. Biz bir şey paylaşıyorsak yine söylüyorum, en aşağı on defa bunun testini, denemesini yapmış, en aşağı on defa yapmışızdır da emin olup da konuşuruz. Her insan gibi her insan bir değil. Her zaman söylüyorum. Bazıları bilmeden oradan aldığını gelir sana, sana anlatır. Emin şekilde anlatır. Allah öyle insanlardan bizi uzak etsin. Biz o değiliz. Hazırcı, hazırcı hiçbir zaman olmadı kardeş. O yüzden söylüyorum. Bir şey diyorsak Maşallah benim kızıma. Bunun oğlu Artvin'de nasipse bakalım Nisan son yavrusu var. iki dört yüzümden. Podyumda herhalde boy gösteriyor. Toprağım bunu kaldıracak. Selam olsun toprağıma. Bakalım hayırlısıyla. İşte bunun bir kardeşi de, işte bunun iki kardeşi de yine Adana'da var abi. Bunun öz ana baba bir kardeşi var. Tayı tavuktan. Bu da boy gösterecek Adana bakalım ringlerinde ama yavruyken on bir aylık on buçuk aylıkken kahvede yani. Herkesin öve bitir çukur dediği yerde bunun kardeşi ikişer idman, ikisi de bir kartla bir yavrularla yirmi dakikayı göstermediler bakalım. Ha, bu yanık kaldı. Toparladık ama ne kadar toparladık idmanda belli olacak. Şimdi görünüşte, şekle, yürüyüşünde bir sıkıntımız yok. O adı ayaklarının sarsaklığı gitti. Bakalım idmanlarda nasıl olacak ama tabii biraz daha bekleyeceğiz. Ben soğuklar ettiği sürece abi atmam intorozunu. Prensibim de var. Gerekirse Nisan'a kadar beklerim. Zaten dediğim gibi maç olayı yüzde yüz söz vermeyelim, tükürdüğümüzü yalamayalım. Gitmeyeceğiz ama idman tabii ki azaltmak için, testi geçmek için bunları dışarıda görmem lazım abi. Bunları şimdi bizim bakın, şimdi fark bu. Millet diyor niye bu kadar saklıyorsun? Şimdi ben bunları görmeden örnek veriyorum. Şeftali kestim varsayalım. Şu gözü aksayan yavruyu kestim varsayalım. Şunu kestim varsayalım. Kumar horozunu kestim varsayalım. Adapazarlıyı kestim varsayalım. Şimdi bunları kaldırdık. Ya biz ne çıkacağından eminiz. Ama her zaman diyorum, size de söylüyorum. Gözün görmediği şey yalandır. Gözün kulağın duyacak, gözün görecek. Şimdi biz bunları deneyeceğiz. Onlar bu intorozları dışarıda görüldü. Bakın şeftali çil iki dört yüz. Ondan sonra kumar horozu, Adapazarı bunlar üçer defa ya bu iki dört yüzden altı yedi defa dışarıda yabancı horozlarla maç yaptı. Yani idman etti. Ya yine söylüyorum on yedi dakika geçen yok. yirmi dakika dolduran yok. İki suyu dolduran yok yani. Bir Necdet'e verdiğim yavru doldurdu. O da Necdet'e Arap yavru. Orada ona hediye ettim. iki dört yüzün anneden babadan daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Annesiyle bu iki dört yüz annesiyle o Arap dedim yavrunun annesi babadan kardeştiler. Onu gönderdim. O da yavru aldı. Brezilya yavrular göndermiş. Zaten size gösterdim. Denedik. Aa, öyle böyle değil ama çok geveze oldukları için kümesi vervene verdi. Biz de kesmek zorunda kaldık ama kötülüğünden değil. Yani bunu bilin. İşte ben bunları dışarıda görmediğim sürece bu elimde sakladığım kartları asla kesmem. Bunları görürüm, notu veririm. Hangisi damızlık? Benim, benim için damızlık önemli. Maç yapan bir adam değilim. Ben eskiden de öyleydim. Bakın. Önce ben damızlık kullanacağım horozu saklarım. Belki diğeri bir gömlek iyi olabilir. İki gömlek iyi olabilir. Ama ben bu işi yapıyorsam, bu sahaya iniyorsam, orada mücadele edeceksem, savaşçı olacaksam önce ben bana tavuklarıma uyacak damızlığa bakarım. Benim için maç ikinci plan. Damızlığı ayırdım mı zaten maç yapacak horozu çıkarıyorsun arkadaşım. Bu da size bir bilgi olsun. Önce ben Benim kullanabileceğim. Sıkıntıya girdiğin zaman hele seçici bir horoz olmayacak. Her tavuğa uyacak. Tavuk, tavuk horozu istiyor ama horozu zaten uydum. O tavuğun, o tavukların istediği horozu elinde, elinde bulundurmak zorundayım. Anlatabildim mi? Ne diyoruz? Bu tavuklara göre horoz ayarlayacağız. E şimdi ben bu tavuklara göre horoz bulduysam, ayarladıysam ne gerek var abi kesmeye, değil mi? Bunu keserim. Örnek vereyim. Babası denerim. Babası gibi benim gözümde. Babasından gömlek gömlek iyi olacak. Yani ben en az iki gömlek iyi diyorum bunları. Ama benim için damızlık olarak kullanabileceğim, ben onun maçına bakacağım. İdmanına bakacağım. Hint horozunda damızlık sistemi olması lazım. Damızlık eli olması lazım. Damızlık, yani nasıl anlatayım size, bunlar uzun hikayeler. Video çok uzun olmayacak. beş altı kapatacaktım. on dakika olmuş. Diyorum ya, benim için önemli olan bir horozda damızlık sistemi olması. Sadık olması. Örnek veriyorum size. Bir Hint horozunu aşağı alıyorsa, alta alıyorsa, onu eli sağlı solu basıyorsa onun altına girmeyecek. Girdiyse ben bu Hint horozunu kullanmıyorum. Anlatabildim mi? Bak bu iyi dinleyin. Damızlık eli olacak. Öl eli vurabilir ama benim gözümde öyle damızlık eli yoktur. Damızlık eli demek her üç elinden en aşağı bir veya iki tanesinin katı olması. Adam vuruyor. on tane bir tane yer vuruyor. Ben bunu damızlık saklamıyorum abi. Anlatabildim mi? Bunu iyi öğrenin. Neyse. Videomuzu böyle kapatalım abi. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.